Merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane video atalım dedik. İkinci video bu. Bu sefer de uçak sorunu diye bir oyuna giriyoruz. Alikemal sesin çok kötü geliyor.
Airplane.
Alikemal bir kapatıp aç ne olur telefonu. Bir dakika arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu Airplane 2 değil.
Tamam.
Aynı kişinin yaptığı bir oyun, Survivor gibi.
Evet arkadaşlar, uçak sorunu diye bir oyun. Ben uçak sorunu diye bir oyunmuş. Ben bilmiyorum.
Airplane Problem.
Evet. Girdik. Ben niye gidemiyorum? Heh, gidiyorum herhalde. Heh, gittim. Bu ne lan?
Bak, erimeyen buz.
Arkadaşlar ben oyunu bilmiyorum. Alikemal bana dedi gel girelim diye. Ben de kabul ettim. Yani Allah, bir dakika ya.
Şimdi
Sesimiz neredeyse hiç duyulmuyormuş. Bu herhalde sesimiz neredeyse hiç duyulmuyordu yani.
hey, neden aniden bu kadar ısınıyor?
Neyse.
Atlas, kırmızı yerlerden kaç.
Evet. Anne, ben de bilmiyorum arkadaşlar oyunu. Hiçbir şey bilmiyorum. Alikemal sorunlar falan var. Onları düzeltmeye çalışacağız dedi. Allah. Öyle bir oyunmuş. Bana bak doğru deme.
Benim oyunum dondu.
Dediğin doğru deme.
Hı hı.
Yanlışsa var ya <laughs> seni öldüreceğim. Şakaydı. Bu bir şakaydı. Şimdi gülmeniz lazım.
Adam kendisi intihar etti ya.
Sakın suya atlamayın. Aa, az kaldı bu arada. Baya fazla blok gitti. Hop Allah. Bilerek yaptım. Ya hadi ya. Bitmiyor. Yok bir şey. <laughs> Bir şey yok arkadaşlar. Bir şey yok. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Erken hiçbir şey yapmadım. Kesinlikle suya atlamadım. Kesinlikle yani. Bana inanmam. Ha, alo? Alo?
Alo.
Heh. Ben de ne oluyor diyorum. Erken kesinlikle suya atlamadım ben. O yüzden canım gitti.
Oh. Sonunda ölüyordum.
Allah canım gitti.
Aldım.
Hı. Ben direkt atladım.
Hey penguen, kurtar bizi.
<laughs> Evet geldik.
Aa, geldik.
Ya çekilin abi.
Benim yerim nerede?
Başlıyor. Aha, yok. Aha, benim yerim burası.
Aa, buldum.
Benim yerim burası. Ya hiçbir zaman cam kenarında oturamayacağım ben herhalde ya. Sen neredesin?
Ne oldu?
Sen neredesin ya?
Aa, sanırım biraz kahve dökmüş olabilir.
Sen şuradasın.
Acil durum güvenlik lazer düğmesi üzerinde.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kahveyi dökmüş.
Ama lazer.
Bu ne alın?
Lazer.
Lazer ne alak?
Atlas lazer düğmesinin üstüne kahve dökmüş. Ondan lazeri etkinleştirilmiş.
Ben koltuğa oturdum.
Yandık.
Erken koltuğa oturunca hiçbir şey olmuyor. Koltuğa otur hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar biraz oyunum kasıyor olabilir.
Ne oluyor?
Erken oturunca yerine otur, hiçbir hasar veremiyorlar. Yeah, oyunun bug'ını buldum. <laughs> Çok çok güzel oldu. <laughs> Erken yerine otur. Erken yan yana oturabiliyoruz galiba. Bir dakika yanına geleyim bir. Aa, evet.
Bana oturup... Aa! <laughs>
Sen nasıl öyle duruyorsun ya?
Yağda koltuk ifadeleri var.
Ha. Ben uykum geldi. Korkuyorum.
Hı, yine başladı.
Gir.
Tristan mağarası.
Yeni hayatın kilidini açtık. Öyleymiş. Bu.
Hangi zekice fikir bir bomba yığını hemen yanında uçağı indirmek oldu.
Bu. Bu. Ya neden böyle bir şey var?
Bana bunun yeterince ödeme yapmıyorlar. Atlas patlıyor, yanından git.
Bak ben oraya gidiyorum. Aha ilk ben koştum.
Ben gidemedim.
Ben gidiyorum.
Ben burada kaldım.
İçeri girmen lazım herhalde.
Ben giremedim.
Işınlanıyorsun. Erken ben girdim, en önden koşuyorum hatta.
Benim oyunum bozuk.
Aga bari. <laughs> En önde ben gidiyorum ama bu kız beni geçecek gibi. Ben sağa gidiyorum abi. Bu kız da beni takip ediyor herhalde.
Yukarıdan lazerlermiş.
Aha. Hadi arkadaşlar.
Ben şu anda sizin üstünüzdeyim.
Ne? Nasıl?
Şu anda ben sizin üstünüzdeyim.
Nasıl üstünüzdesin? Yukarıda mı geziniyor?
Evet. Oyunun haritanın... Çünkü haritanın orada kaldım. Alo?
Alo?
Çünkü orada kaldım ben.
Aha ben bitirdim. Galiba. İlk ben bitireceğim. İlk ben bitirdim. İlk ben bitirdim. Yeah, ilk ben bitirdim. Uçağa bindim ben. Bura benim artık.
Tamam.
Ya ben o zaman böyle kaldım değil mi ya? Yan yana. Varsayılan.
Ben şu anda hiç zahmet harcamadan gidiyorum.
Şık. Loto. Dizler. Bu ne abi ya?
Hatta sen orada insanları izleyebiliyor musun?
Niye böyle bir şey? Yok, ben uçağa bindim.
Ha.
Gelsene.
Ben reset çekip geliyorum.
Ay, Kemal Pro 38 öldü. Varsayılan. Bu ne abi ya? Şık. Aha bu bak, bu çok rahat. Bu çok rahat. Ayken oyundan çıktın. Yok, oyundan çıkmamışsın, öldün.
Nereye çıkmadım?
Allah Erken, biz yeni tura giriyoruz. Senin haberin yok. Türbülans.
Ne oldu?
Allah'ım yarabbim, bu oyun türbülans de çok zor ya. Ayken senin yerine biri oturdu.
Neredesin sen?
Buradayım. Oturuyorum. Erken ya sağındayım.
Heh.
Otur oraya, otur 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 otur. Onu nasıl yapıyorsun?
Geriye koyuldu.
Geriye koyuldu. Ben aha şu. Ben de bu oluyor.
Varsayılan altında.
Evet, oraya tıklıyorum. Ben de böyle oluyor. Neyse.
Allah Allah.
Geriye koyuldu. Varsayılan.
Benim canım full.
Ben böyle yapacağım ondan. Ayken sabah oldu mu? <laughs>
Evet. Sanırım kusacağım.
Ya bu oyun
Ama bu şeyde ne kadar övünülmüş.
hani
Atlas bir tuvalete gelsene.
ne? Nerede?
Bir gelsene tuvalete.
Ya orada erken orada da yapıyorum deme ya.
Ya bir şey diyeceğim, oturulabiliyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, yine
Aha yine penguen geldi. Gıcıkmış bu. Gıcık ya. Çok gıcık arkadaşlar bu.
üstünde sana soğuk havayı hissetmek istiyorum.
Tamam hadi soğuk hava.
Çok büyük bir kuş.
Ne?
Hangisi büyük bir kuş? Büyük bir kuş falan yok burada.
Ha şu uçaktan bahsediyor.
Bu kadar. Aa.
Uçaktan bahsediyor.
Neden bu kadar sanıyor? Buz kırıyor. Suya çıkın penguen düşme.
Ben aldım. Allah. Bir dakika. Heh. Evet. Daha iyi.
Aldım.
Ya hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey düzgün ya.
Hadi.
Farklı hiçbir şey gelmiyor. Bir türbülans geldi. Lazer geldi. Bir de bu penguen geldi oyuna girdiğimizde. Hoppa. Hareket şov. Allah. Keşke de yapmasaydım böyle bir şey. Bu sefer yaptım. Bu sefer yaptım. Ve ben burada kaldım galiba. Yok.
Yo şuraya zıplayabiliyorum.
Kalmamışım. Devam o zaman.
Kay.
Allah.
Atlas.
Ne?
Ya. <gasps> Alikemal ya. Benim canım çok azaldı.
Ne oldu, ne oldu?
Allah bir gidiyor gidiyor gidiyor, gitmedi.
Atlas, kayıtta mıyız?
Ne? Evet.
Kayıtta mıyız ha? Tamam neyse. Arkadaşlar.
Ne oldu?
Sizinle hiç konuşmuyoruz nedense artık.
Çok sıkıcı.
He. Arkadaşlar başladık.
Hiç düzgün bir şey gelmiyor. Ora benim de yalnız Alikemal.
Yo.
Benim ora. <laughs> Korkuyorum. Alikemal çok güzel, çok rahatım. Senden daha rahatım ya.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ya kesin yangın çıktı.
Şey patladı.
Al. Bana ne? Benim umurumda mı?
Lan uçak yanıyor.
Bana ne? Ben demiştim yangın çıkacak diye.
Sanırım onu kontrol edeceğini düşünüyorum.
Nerede uçak yanıyor hani?
Arkada.
Arkada mı? Allah vallahi yanıyor ha. Yanıyorum. Gündü bir bul. Canım gidiyormuş.
Ateş söndürücüyü bulmamız lazım.
Tam biri söndürdü. Tamam biri söndürdü. Ay yok, yerinden çıktı. Ay gel ateşe değme, çok az canım kaldı benim mesela. Nereden alıyoruz tüpleri? O tüp.
Dolaplar
Dolap. Aha burada bir tane var. Burada bir tane var. Benim. Aha ben aldım. Bir tane ben aldım. Yangın nerede? Bana söyleyin, ben yeni itfaiyeciyim.
ben bulamadım.
Da tuvalette mi? Ay gel yeni.
3 tane tıbbi cihaz buldum. 3 tane yardım kiti buldum.
Ya ben yangın söndüremiyorum.
Atlas nerede buldun onu?
Etrafta masaların üzerinde ya da çekmecelerin içinde oluyor.
Ben de buldum.
Allah öldüm ben. Söndür neyse.
Tekrar başla o zaman.
Öldüm.
Ha.
Ya ama ben orada çıkacağını nereden bileyim? Lobiye geri dön.
Bu bir şeydi değil mi?
Aa ben giremiyorum bir de.
Yo gelebiliyor.
Bekleyeceğim. Nasıl ya?
Ben gelmiştim.
Aa geldi, geliniyor evet. Hatta elimde şu da var. Bitti mi? Bitti mi? Doğruyu söyle.
Bitti, evet bitti.
Ayken gider misin buradan? <laughs> Ben bir şeyler yapacağım. Aa yeni harita.
Ha bu ne?
Aa yeni haritanın kilidi açıldı.
Evet. Hey sen profesyonel daha uç olmasın.
Ya hayır ya, öyle bir şey yok ya. Niye ben?
Ay herhalde hep yukarı çıkacağız.
Niye ben ya? Niye ben?
İzlemez misin?
Yüzemiyorum kardeşim.
Aha. Ayken burada bir düşeyim var ya. Oradan değil.
Ha, burada tek para vardı.
Koş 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 koş.
Parayı aldım.
Ne oluyor? Aha. Yukarı çıkıyoruz.
Parayı aldım. Parayı aldım. Benim de hala yangın söndürücüsü var.
Bende de. Ben bayağı ilerideyim. Aa, ben kaçtım. Ben kaçtım. Üçüncü oldum ben. Dördüncü. Ayken oradan değil, oradan değil, arkana bak.
He.
Ve beşincisin.
He. Şaka.
Beşincisin. Geri dönüyorum.
Uçağa gidebiliyoruz.
Gittim geri. Ayken yerimize oturalım.
Nasıl gel? Neredesin sen? Buraya gel, buraya.
Hı, geldim, geldim. Hop. Bir dakika şu yan yana. Heh, bu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ufak bir sıkıntı yaşadım. Annem odaya yine baskın attı her zaman gibi. Hadi yine ya.
Hani yoksa kabin ısınıyor. Gene mi?
Ya bu sefer başka bir şey yaptı.
Zemin ne al?
Aha şurada. Ne yapacağız biz?
Koltukların üzerine çık.
Neylerin üzerine?
Koltukların.
Zaten çıktım. Erken ben de yangın şey yapacağız sanıyorum ya. Pilota ne oldu?
Ay kendini hala yapıyor.
Ben merak ediyorum. Kapıyı aç, kapıyı. Kapıyı aç. Bu ne? Eşya döküyor yana. Almayacağım ya. Şöyle. Tamam, rahatım ben böyle. Hoppa.
Ben tüm her şeyi alıyorum.
Ne alıyorum? Neler var ki? Ayken sesin yine gitti. Kapatıp yeniden aç.
Ramazanınız mübarek olsun.
Ha. Ya. Ayken siz çok kötüyüz. Telefon niye bu kadar kötü Ayken, sorabilir miyim?
Hı?
Şu an diye sesler geliyor mesela. Allah meteor. Allah kafamıza. <laughs> Kafamıza düştü. Ben üzerimden meteor geçti.
Yanı başımda. Arkadaşlar bugün oruç tuttunuz mu?
Bugün ben tutmadım. Arkadaşlar.
Ben tuttum. Ramazanınız mübarek olsun.
Allah yanıma çok büyük meteor düştü. Uçaktan daha büyük meteor düştü ya.
Allah. Ne oldu?
Hem biz volkanın içindeyiz. Volkanın içine meteor düşüyor.
Ne
Ya Alikemal gözünü seveyim, kapatıp yeniden aç.
Öl ya. Canım çok az kaldı, öldü.
Alikemal. Alikemal bir kapat. Yani telefonu kapatıp yeniden açar mısın? Sesi çok kötü. Heh, sonunda. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet şimdi.
Allah. Ne oluyor ya? Çekmecenin içinde aha sandviç buldum. Ne işe yarıyor bunlar? Bunlar aha cookie yani kurabiye. Ben niye böyle dedim? Bunların içine de bakalım.
Slime? Hatta slime'lardan kaç.
Aha sağlık kiti. Sağlık kiti. Ne slime ya? Ne slime'ı?
Yerde slime'lar var.
Bu ne ya? Ne oluyor ki bunun değer? Allah ya.
Ölüyorum. Canım gidiyor.
Ne yapacağım?
Kaç.
Kalbinle temizleme. Üzerine mi basacağım? Yok, ben bunun üzerine basacağım da. Oo.
Ha, kaç kaç.
Ha, süpürge.
Buldum.
Allah, burada burada. Da değil mi ya? Zıplaya zıplaya. Aha, aldım.
Süpürüyorum.
Patla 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 patla. Patlasana kardeşim. Patlamıyor. Şunu bir... Ben ne yapıyorum ya? Gel.
Hakiki Mustafa, hakiki Tosun Paşa.
Ya bunlar patlamıyor.
Ama onları patlatmayacağım.
Ne yapacağım?
Ya şeyler var ya. Yerde pislikler.
Slime'ları ne yapacağız o zaman?
Şimdi o pislikleri temizleyeceğim.
Her yeri süpürerek gidiyorum. Hala devam ediyorum.
Kaptan odası açık.
Neden? Aha, kola.
Kaptan odası açık Atlas.
Kola.
Kaptanın odasına gel.
Bir dakika. Şu an çekmeceleri karıştırıyorum. Ve sandviç. Nereye gittik? Aha, kayalık dağ. Ya yukarıdan taşlar gelecek. Biz onlardan korunacağız. Ben çok iyi biliyorum. Gerçekten daha kolay. Evet, ben biliyordum arkadaşlar. Ben biliyordum. Biliyorum çünkü yukarıdan taşlar geliyor. Evet. Allah, uçmasın bu benim kafama. Allah. Allah, canım çok az, canım çok az. Ye.
Bunlar ne yapıyor ki? Ben şuraya yaslanacağım.
Aa, çarptı bana.
Kaçıyorum, bana bir kere çarptı. Allah. Ha, taktik buldum kenarda. Böyle bir taktik yok. Böyle bir... Ya böyle taktiğ.
Ne?
Böyle taktiğe ya. En aşağıya düştüm. Yeniden koşuyorum. Aa, seni de ezdi.
Ya hayır hayır.
Seni de ezdi.
Hayır ölüyorum. Azıcık canım kaldı.
Bana çarpmadı. Bu yemekler bizim ne işimize yarıyor ki?
Canımızı abo.
Abi sen öldün. Ha, canımızı dolduruyor bir şekilde.
Canını arttırıyor.
Ha.
Öldüm.
Allah, bir tane çarptı. Çarpma, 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 çarpma. Ya çarpmadı ya.
Ben öldüm.
Çarpmadı. Ya yeter abi, çarpmıyor ya. Gizli göreve gidiyormuş gibiyim ya aynı şu an. Ben bitiremedim ama ölmedim.
Evet.
Bu nasıl bir saçma? Lan ne oluyor?
Öldü.
Neden?
Resmen öldü diyor.
Neden öldüm?
Bilmem ki.
Ya Ayken ben yeniden doğdum. Heh, yeniden doğdum ama seni izliyordum. Nasıl anlamadım. Geldim. Süpürmeye devam. Neredesin? Aha. Ayken şu çekilsene, bir süpüreceğim şurayı.
Ya.
Çekil. Çekil, kafanı temizlerim. Kafanı oğlum.
Atlas.
Ne? Lan?
Türbülansa girmiştik.
Çekil erken, şurayı süpüreyim bir. Allah uçuyorum ya. Bin bin bin, çabuk bin, çabuk bin. Ay ya şuraları da süpüreyim.
Allah!
<laughs> Şuraları da süpüreyim, ondan sonra geleceğim ben. Senin oraya süpüreceğim. Süpürmeye devam. Erken şurada çekil bir çekil ya, süpüreceğim orayı. <laughs> Yukarıdaki çekmecelere bakmadık biz.
Nelere?
Şurada çekmeceler açamıyormuşuz ya.
Atlas bana ne gelmiş baksana.
Ne geldi?
Bekle dur.
Arkadaşlar yani yine annem baskın attı ders çalış diye. Şu turumuz bitsin. Allah. Neredeyse söylüyorum.
Arkadaş Atlas hadi gel. Böyle gel.
Şunu şöyle çıkarttım. Şuradan gidiyoruz. Şuradan. Geldim. Parayı almadım ama.
Para için aşağı atladım he.
Hadi koş koş koş. Oh, neredeyse düşüyorum. Kurtarın beni, kurtarın beni, kurtarın beni.
Bitti.
<laughs> Düştüm.
Hadi çabuk. Ne?
Allah, düştüm.
Öldün mü?
Ölmedim, devam ediyorum. <laughs> Canım gitti. Ya düşe düşe burada düşülmez. Ve bitirdim. Geri dön, geri dön, geri dön.
Atlas neredesin? Bak benim koltuğuma bak.
Gel. Gel gel gel, videoyu bitireceğiz. Gel. Buraya gel.
Benim koltuğuma baksana.
Buraya gel.
Ha, geldim.
Arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.